iki bin yirmi dört senesinin artık neredeyse sonuna geldik ve sene bitiyorken biz bu sene içerisinde izlediğimiz ve bize göre en güzel olan animeleri bir konuşalım istedik. Umti'cim sen mi başlamak istersin?
Ya başla abi.
Konosuba.
Konosuba. Ben şirket çalışanı gibi övüyorum zaten Konosuba'yı her yerde.
Evet.
Biliyor, bildiğimiz bir olay. Bol gırgır, bol şamata. Ama bu sezon şeyin üstüne odaklanmaları. La Latina'nın işte şey Darkness var ya, sarı Mazoşist Şövalye var ya.
Hmm.
がユンユの宿に泊まってくると言っていた。
Onun üstüne odaklanmaları hani seriye yeni bir soluk katmış açıkçası. Çünkü daha çok komedi Aqua ve Megumin ve Kazuma üçlüsü arasında dönerken La Latina biraz hani dışarıda kalmış gibi geliyordu bana. Haha dayak yemekten hoşlanıyor haha gibi bir durumu vardı bence onun. Bu sezon ama onun üstüne kurulu ve onun hatta kız kardeşi falandı galiba o krallıktaki kız.
Aynen aynen.
Onun üstüne olan da bir komedi olunca eğlenceli gitti bence. Ki bir tık şeyleri de ilerlettiğini düşünüyorum. Ben Konosuba'da Megumin'le Kazuma'yı destekliyorum ship olaraktan. Onların da bir tık böyle ilerlemesine gene faydası olduğunu düşünüyorum bu sezonun. İşte o prensesle olan aralarındaki ilişkiden dolayı şey oldu ya, işte yok kıskandı falan filan ya. Öyle güzel bir sezondu yani.
Kazuma ilk kez kendisine saygı duyan birini gördü animede, anasını satayım.
Aa harbi lan. <laughs> Önüne gelen çekiştiriyordu çünkü. Ama oğlum Kazuma da yani bak sana bir şey diyeyim mi?
Abi saygı duymazsın.
Kazuma'ya zaten saygı duymazsın da. Konosuba bence isekailenme işini gerçekçi bir şekilde ele alan isekailerden bir tanesi. Çünkü bak Kazuma harbiden kazma bir herif, tamam mı? Ve bayağı bildiğin sıradan bir insanı git isekai ile öyle olma ihtimali var yani.
O kadar kötü olmaz. Çünkü bak Kazuma'nın sıkıntısı Kazuma düzgün bir güç elde edemedi. Aqua'yı elde etti.
Şanssızlık bu arada. Abi Aqua da tamamen şey ya, vasat ya. <laughs> Aqua gereksizlikten başka bir şey değil ya.
Bir de kendini övüyor ya böyle. Ben tanrıçayım falan ya bir sik.
Şu anda bütün Yunan mitolojisi, Mısır mitolojisi, İskandinav mitolojisi toplandılar ve Aqua'yı kınıyorlar. Senin yapacağın tanrıçalığa başlarım diyerekten. Konosuba'ya geri dönecek olursak da valla stüdyo değişmesine rağmen kalitelerini korumuşlar. Mizah anlamında ve senaryo anlamında değişeceğini düşünmüyordum da animasyon, çizim ve müzikler konusunda değişir diye bekliyordum. Yo, gayet standardı korumuşlar.
Yo. Ekibi korudular ya. Yani ekibi korudular.
Standardı gayet korumuşlar. Ben gayet beğendim abi. Gene patladım yani. Her bölümü iple çektim yani. Kahkahaya boğul, kahkahaya boğuldum her seferinde.
Ben de bayağı eğlendim de hani listeme maalesef sokmadım. on tane yapsaydık girerdi ama on tane yapmayınca girmedi maalesef. Çiğ Chikyu bir şey bir şey işte her neyse. Abi Galileo'nun hikayesini biliyor musun? Nasıl şeyini fark ettiğini, bu dünyanın güneş tarafından döndüğünü falan nasıl fark ettiğini biliyor musun?
Hatırlamıyorum da sonunda kiliseye pardon abi ayağı çektiğini hatırlıyorum.
Aynen bayağı hani korkaklık yapıyor falan. No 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 no. Wait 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 wait. Mesela onu hayal et, daha dramatikleştir ve animeye çevir. Çi bu. Hikayesini çok iyi anlatıyor ve hani yirmi beş bölümde büyük ihtimalle tüm hikayeyi adapte edecek. Çünkü mangası bayağı kısa baktığımda.
Ha.
Yani altmış iki bölüm falan mangası büyük ihtimalle tamamen adapte edecek mangası. O yüzden sıkıntı olmayacak o konuda. Çizim animasyonu çok olduğunu söyleyemem. Hani çizimleri Yani fena değil ama karakterlere bakması hoş değil.
Hmm. Ha, karakter tasarımları çirkin mi?
Yani ben beğenmedim şahsen ki bölüm içinde şey de var, hani istikrarsızlıkları da var ama her hafta bekliyorum ben nasıl sunacaklar, nasıl bu hikaye devam edecek. Çünkü hikayenin ilerleyiş biçimi bir tık farklı. Tek bir ana karakterimiz yok.
Hmm, farklı şekillerde anlatıyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Çizim animasyon takıntılı olan biri olmana rağmen hani hikayesi bayağı etkiledi o zaman seni hani.
Sevdiğim için de astronomiyi hani oradan da vurdu. Onlar birleşince bayağı sevdiğim bir anime oldu.
Burada da peki hikaye şey mi gene dünyanın yuvarlaklığı olayı mı?
Olay şey işte var ya dogmatik düşünce, hani tek bir doğru var, o doğru da kilise ne diyorsa o. Astronomlar da diyor ki kardeşim burada böyle bir şey var. Dünya aslında güneşin etrafında dönüyor. Dünya merkezde değil. Bunu söyleyeceği zaman kilise diyor ki gel buraya seni yakacağım diyor. Bu düşünce yapısının insanlar sunabilmek için astronomlar araştırma yapıyor, nasıl bunu kanıtlayabiliriz diye. Yani bunun hikayesini anlatılıyor.
Yani ben Umut'un aksine gene komedili bir şeylerle devam edeceğim açıkçası. Makeine geliyor sırada.
Aa, düşe koymuşsun lan sen.
Nasıl düşüğe koydum oğlum işte en sevdiğim ikinci.
Ya oğlum demedim ben sana tersten git diye.
Ya benim için çok bir sıralamaları yok açıkçası abi.
<laughs>
Ben hep yani şöyle söyleyeyim, ben seçerken dedim ki hani neyi bu sezon iple çektim. Ona göre yapıştırdım geçtim yani.
Listeni öyle yap ama sondan başla dedim ya, hani insanlar beklesin videonun sonuna kadar.
Ha, e aman ne fark eder ya.
Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Makeine yaz sezonunda favori animemdi zaten ve senenin geneline baktığımda gene favori animelerimden biri olmayı başardı. Romantizme getirdiği ben onun o yeni ferah bakış açısını çok beğendim. Bu kadar tipik karakterleri yan yana getirmesine rağmen gerçekten özgün bir iş ortaya koydum Makeine. Bayağı bildiğiniz hani bu şey olur ya, kaybeden çocukluk arkadaşı ya da ne bileyim işte kaybeden şirin tatlı kız tipleri vardır ya. Onları bayağı bildiğin bir araya getirmiş. Bir tane de standart Japon romantizm ana karakteri koymuş. Bunların ama arasında öyle eğlenceli dinamikler kurmuş ki hikayeyi, daha doğrusu hikayenin akışını bir şekilde ilgi çekici hale getirmiş Makeine. O açıdan ben takdir ettim. Şeyleri de keza çok güzel, çizimleri de çok güzel. Hani animasyonlar o kadar uçup kaçmıyor ama çizimleri çok güzel ve şeyi de çok güzel. Yönetmenliği de çok güzel. Her sahne dolu dolu yani. Müzikleri çok güzel. Ben uzun zamandır şey yapmıyordum. Anime opening'i dinlemiyordum. Açılış şarkısı ya da kapanış şarkısı dinlemiyordum. Detox'taydım. Daha doğrusu detox'ta da değildim de hani ben şey yapıyorum direkt. Hani Japon işini zaten anime izliyorum. Kanalım var. Bari müziğe de yansıtmayayım diyordum. Makeine beni geri döndürdü. Harbiden geri döndürdü. Açılışına da bayıldım. Kapanışına da bayıldım. İçindeki müzikleri de çok güzel. Makeine bayağı iyi yani o açıdan.
Ya ben de bayağı sevdim ya. Ben de bu arada hani ikinci sırada komedisi olsun, karakterleri olsun, hikayenin işlenişi olsun. Hani şöyle diyeyim, yan karakterleri bile eğlenceli animenin anasını satayım.
Oğlum Japon zenci mi olur ya? <laughs>
Ya bilmiyorum, bir şeyler oluyordu kardeşim. Belki doğal zenci değildir. Hani güneşten yanmıştır kız.
Koşarken bronzlaşmış değil mi? Biraz fazla pişmiş. Neyse. Tek sıkıntısı bence Makeine'nin ama hani romantizm etiketi altında gelip karakterlerin arasında romantizm kurmayı unutması.
O da Kaguya gibi ya işte. Romantizm bir tık daha geç gelecek büyük ihtimalle.
Evet evet muhtemelen.
Yani onun odaklandığı romantizm şey değil ya. Bizim işte ana karakterimizin başını bağlayalım muhabbeti değil ya. Neyse ilerleyen dönemlerde umarım güzel bir şeyler çıkar ortaya ya.
Benim konuşacağım bir diğer anime Dungeon Meshi. İki kez konuştum diye hatırlıyorum diğer sezonlarda da. Hani iyi bir anime, iyi bir evren kuruyor. Karakterleri gayet sevilesi karakterler. Güzel bir aksiyon komedi animesi. D and D mantığını seviyorsanız veya herhangi bir fantezi animesini seviyorsanız kesinlikle bakmanız gereken bir anime Dungeon Meshi. Daha da konuşmayacağım ama muhtemelen gayet konuştum hakkında, hani yeter.
Tamam ya, ben devam ediyorum.
Ne? Ne?
Re zero, re zero. <laughs> Ben re zero ile devam ediyorum. Abi ben ReZero'yu ilk defa bu kadar beklediğimi gördüm ya. Önceki sezonlarda hep şeydim böyle. Tamam ya re zero mu gelmiş hadi izleyelim gibi falan izliyordum. Öyle oluyordu ama bu sezon deli bekliyorum. Çünkü bak diyalog işini azaltmışlar bu sezon. Hani daha aksiyon ve harala gürele geçiyor ya.
Sen son bölümü izledin mi? yedi izledin mi?
Yok yediyi daha izlemedim.
Oğlum beş dakika Subaru'nun bir monologu oluyor.
Ya problem değil, geneline bak oğlum. Ondan bahsediyorum ben sana. Hani genelinde mesela geçen sezonlarda Roswaal'la Subaru'nun arasında kırk dakikalık diyalog oluyordu baba ya. Ben çok sıkılıyordum onu dinlemekten.
Evet.
Ama bu sezon harbiden çok güzel bir tempo olmuş. Ee, bir de şey sonunda bütün cadılar geldiler ya. Hani bayağı topyekün saldırı olacak yani galiba.
Bu arada bu sezon bu sezon gereksiz bu arada, bir şey diyeyim mi sana? Var ya kırmızı saçlı çocuk. Abi salıyorsun onu oraya. Hallediyor sana iki dakikada her şeyi.
Reinhardt mı?
Evet.
Ya ben ReZero'daki güç dengesini anlamıyorum bu arada. Neyse bu sezonun genel özetini yapacak olursak da animasyonlar seviye atlamış. Emilia'nın memeleri büyüdü. Müzikler çok güzel. Endingini bayağı beğendim. İşte kapanış müziğini bayağı beğendim. Klasik re zero kalitesi ya açıkçası. Ama tempo konusunda bir tık daha hızlandığından dolayı, daha aksiyon girdiği için işin içine ben daha çok keyif aldım izlerken.
Nige Jouzu no Wakagimi.
O kim lan?
Yazın çıkan bir anime vardı ya şey, kaçan prens prens. Hatırlamıyorsun değil mi?
Ulan yok, hiç hatırlamıyorum ya.
Zaten biz bunu yazmıyorsan değinmemiştik. Hani yaz, ne geliyorsan değinmemiştik biz buna. Gözümüzden kaçmış yani. Normalde hani ben bunun fragmanını izlemiştim, hani biliyordum ne olduğunu ama hani kapağını bilmiyordum. Kapağını bilmediğim için de şey yani gözümden kaçmış. Animasyon, çizim, hikaye gayet taş gibi, hani benim eğlendiğim bir anime. Ve hani her bölümde hani iple çektim yani, gelsin de izleyeyim dedim. Benim için hani dediğim gibi en büyük sıkıntısı bunun belli noktalarda animasyondan ziyade C G I kullanmışlar ve C G I çok sırıtıyordu.
Bu bana Blue Lock'u hatırlattı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Blue Lock C G I'de <laughs> kullanmıyor.
Neyse onu sonra konuşacağız. Nige Jouzu'nun yani yönetmenliği, animasyonları, çizimleri, renk paleti taş gibi. Hikayede şey bu arada hani ufaktan değineyim. Şogunluk döneminde Japonya'da bizim ana karakterimiz bir şogunun çocuğu. Bunların hani ders falan alması lazım ya eğitim görmesi için. İleride çünkü bu çocuk da şogun olacak. Bu çocuk bunlara gitmeyi sevmiyor. Diyor ki sıkılıyorum, salın beni. O yüzden kaçıyor derslerinden. Kaçarken de yani şey bayağı atletizm yükseliyor bu çocuğun. Yani bayağı bildiğin akrobasi falan yapıyor kaçarken. Her neyse bir şey oluyor. Bunların generali bu aileye ihanet ediyor ve diyor ki ben Japonya'yı ele geçireceğim abi diyor ve bildiğin katlediyor tüm ailesinin çocuğun. Çocuk kurtulan tek kişi oluyor. Sonra bir tane tapınaktan bir aga da geliyor, diyor ki bak ben geleceği görüyorum. Senin geleceğinde bu adamı yenmek var. Gel ben seni eğiteyim, sana bir şeyler öğreteyim, sana bir ekip kurayım, git savaş. Ve hikayemiz başlıyor. Bu arada çok ciddi bir hikayesi yok. Dram tarafları olsa da genellikle aksiyon komedi ağırlığında bir anime.
Ben Dandadan'la devam ediyorum. Çizimler çok güzel, animasyonlar çok güzel. Karakterler inanılmaz absürt ve benim bayıldığım bir şey zaten. Hani Konosuba'yı sevmemden de gayet anlaşılıyordur diye tahmin ediyorum. Karakterler absürt, konu absürt, inanılmaz aksiyon dolu ve ne bileyim ya her şeyle çok güzel ya <laughs> Dandadan.
Çok iyi bir adaptasyon hani mangayı alıp üstüne birkaç kat çıkmışlar hani.
Genel anlamda gerçekten ben eksik göremiyorum Dandadan'da. Bak harbiden görmüyorum. Var mı senin aklına gelen mesela çok kritik abi bu yanlış cız falan dediğin?
Ufak minik şeyler olabilir ama çok kritik bir şey yok.
Değil mi? Yok yani.
Çok iyi bir iş yapıyorlar şu an adamlar orada. Tebrik ediyorum.
Eksiksize yakın bir iş yapıyorlar gerçekten. Ben bayıldım yani her anlamıyla.
Hikayesi gayet iyi, karakterler iyi, seslendirme iyi, müzikler, tasarım, renklendirme her şey gayet iyi yani. Benim bu sene hani en beğendiğim anime Dandadan. Şöyle diyeyim, bu sene benim için kurak bir sene. Hani dokuz on verdiğim hiçbir anime yok. Ama Dandadan mesela dokuza en yakın olan. Sezon sonunda bakacağım artık dokuz ya vereceğim ya vermeyeceğim.
Ben dokuzu Makeine'ye verdim. Sezon bittiğinde belki Dandadan'a da veririm. Abi madem o kadar eksiksiz dedin niye on vermedin? Çünkü on kadar eğlenmedim kardeşim. Konosuba'dan on kadar eğlendim, tamam mı?
on, on free rent.
Ben değil, sen devam ediyorsun galiba değil mi?
Makine'de konuştum, Dandadan'da konuştum. Benim bitti animelerim.
Ha senin bitti mi? Tamam o zaman. Ben hemen Danmachi'yi de sıkıştırayım. Ondan sonra dükkanı kapatayım. Danmachi'de de benim dört sezondur sinir olduğum şeylerden bir tanesi gene diyalogların boş olması. Bak Danmachi'de diyaloglar hem çok hem de çok gereksiz. Ondan dolayı sinir oluyordum ama bu sezon aksiyon tarafını çok daha fazla odaklanmışlar. Bir de koydukları hikaye şu ana kadar yaptıklarından çok daha farklı geldi. Freya'nın işleri falan gayet tuhaf, sıkıntı ve şey beklemiyordum yani. Hani Bel ile randevuya çıkma sekansı beklemiyordum ben açıkçası bu sezondan.
Spoiler vereceğim bu arada Danmachi'den. O handaki kızın Freya olması bir tık patlattı olayı yani.
Onu bildiğini iddia edenler vardı bu arada. İşte arkadaşlar bakın saçlarının rengi aynı, sizce de şey değil mi <laughs> falan. Light Novel'den okuyup gelmiş büyük ihtimalle. Abi ben tahmin etmiştim ya falan yazıyor böyle. Ben şey yapmıyordum ya, tahmin etmek için uğraşmıyordum. Belki tahmin edilebilirdir de. Şeye dönecek olursam, bu sezona dönecek olursam gerçekten diyalog ve aksiyon temposunu gene çok güzel tutturmuşlar. Ortada şu ana kadar alıştığımız hikayenin dışında bir şey var. Çünkü tamam eyvallah zindanlarda geçmesi gerekiyor ama dört sezondur zindan görüyoruz biz, değil mi?
Son iki sezon bayağı şeydi hani zindana bayağı derine indiler. Bayağı bir şey keşfettiler.
Elfli sezon full zindandı değil mi? Doğru.
Aynen ben şey sırf şey bekliyordum bu sezon hani konuşacaklar edecekler hani zindanda bak bunlar bunlar oldu bayağı önemli şeyler oldu. Zindanın akıbeti ne olacak falan. Gram konuşmuyor şu an onu ben şok oldum hani dedim e, iyi abi konuşmayın.
Ortadaki entrika da çok güzel bence. Ben şeyi hiç beklemiyordum mesela. Gene spoiler. Bu yardımcısı şir oluyor. Tanrıçam kirlenmesin, böyle boş beleş bir çocuğa aşık olmasın diyerekten böyle bir şey yapıyor ya.
Hı hı.
Ben onu beklemiyordum mesela. Hani o bana ters köşe oldu.
O kızın ismini alıp yeni bir kişilik oluşturup falan filan. Onlar hani bayağı çoğunun insanın beklemediği şeylerdi. Hani bekliyorum diyen de yalan söylüyordur.
Ben böyle bir gücü olduğunu bilmiyordum açıkçası Freya'nın. Mitolojide var mı bilmiyorum şahsen. Mitolojiyi okuyan arkadaşlar söylesin.
Geliyor bu insan bunlara isim veriyor ya, büyük ihtimal öyle bir gücü de vardı ya.
Neyse, o açıdan güzel bir sezon olaraktan buldum. Bakalım güçsüz, beceriksiz kazma Hestia ne yapacak da günü kurtaracak, çok merak ediyorum. Artık
Bir ara sıçacak. Bak yüzde yüz eminim bak.
ben hayır bir şey yapabilecek mi onu daha çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten şu kadar sezondur Hestia'nın tek görevi belimde belim belimde belim demek, bir de arada belin şeylerini, statülerini güncellemek, o kadar.
Hestia'nın tek şeyi meme, o kadar.
Abi Hestia çok boş bir karakterdi. Umarım artık onun da bir işe yaradığını görürüz.
Değinmek istediğim bir anime var mı başka, hani listeye alamadığın ama hani mesela bu da iyiydi dediğim bir anime var mı böyle?
Hızlıca bahsetmem gerekirse Spice and Wolf olabilir. Güzel bir remake. Orijinaline olabildiğince sadık kalmışlar. Seslendirmenden tut opening'ine kadar neredeyse sadık kalmışlar. Çizim animasyon konusunda çok öyle döktürmemişler. Ama dediğim gibi genel anlamda ortada güzel bir hikaye, güzel dinamikler ve özüne sadık kalınmış bir eser var. O açıdan onu takdir ediyorum, sadece onu söyleyebilirim.
Bir yıl daha bitti. Bu sene bence bir tık daha kuraktı, hani iki bin yirmi ikiye iki bin yirmi üçe bakıyorum diyorum ki nasıl yıl varmış anasını satayım. Ama bu sene bir tık daha şeydi ya.
Abi Bocchi yoktu bir kere ya.
Bak hani harbiden iki bin yirmi iki sonbahar bu yıla yeter bu arada. Çok çok daha iyi bu yıldan.
Ya aslında mesela daha konuşmadığımız şeyler var işte. Diyecekler ki mesela Mushoku nerede falan diyecekler. Mushoku kaliteli bir sezonda da ben o kadar keyif almadım yani. Hani kalitesinden dolayı sekizi yapıştırdım, hani onu da söyleyeyim. Ama o kadar eğlenmedim mesela. Onu söyleyebilirim.
İyiydi, hoştu ama mesela ben şey yapmıştım Mushoku yani her hafta beklememiştim. Bir bölüm falan izledim. Sonra bir ay falan iki ay falan izlemedim. Sonra izledim. Tam kayıt almadan önce izledim. Daha böyle tek oturuşta bitirdim hani çok şey yapmadım hani. Hafta hafta beklemedim.
Anlıyorum. Peki o zaman siz de yorumlara bu senenin en sevdiğiniz animeleri neydi yazabilirsiniz. Sakın Bleach yazmayın.
Bleach, Dandadan.
Sakın Bleach yazmayın. Yazarsanız
<laughs> Ban.
Sekiz yüz otuz gün ban veriyorum.
<laughs> şey yapıyorum değil mi? Kullanıcıyı kanaldan gizliyorum değil mi? Yok yok. Yok, yazacaksanız yazın bu arada, sıkıntı yok. Yani siz gerçekten Bleach'i en iyi görüyorsanız olabilir. Hakkınızdır, zevkinizdir, ne diyeyim. İyi bir zevk değil falan diye <laughs> şöyle bir devam ettiriyormuş. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım sizin için güzel bir sene geçmiştir. Ve umarım önümüzdeki sene de gayet iyi geçer.
Çok zor.
Çok zor olduğuna ben de katılıyorum. Bir de şey olacak. iki bin yirmi dördün en kötülerini de konuşacağız. Bilginize. Onu da takipte kalın. Öyleyse kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki sefere görüşmek üzere.
Bay bay.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。